Efendim.
Şimdi ne oyun oynayacağız?
Ve bu kendisi düşürüyor onu da.
Power Rangers'ı düşürme oyunu. Tamam. Power Rangers ne oyun oynayacaksınız?
Bunu böylece bırakacağım.
Beni Ege düşüremeyecek.
Ne kadar güzel.
Görürsünüz şimdi, ben burayı koruyorum.
Şuradaki olabilir.
Hadi başla. Aha, vuramadı ki, vuramadı ki. Oh kafam.
Doğrudan toprağa yansıması.
Allah Allah, kafamı vurdu, bir dakika. Bu sefer beni düşüremeyeceksin.
70-80 yıldır doğduğu çevreye yaşam, hayat veren,
Bu sefer ha, beni düşüremedi ki, düşüremedi ki. Oh kafam.
uzağına böceklerle, kelebeklerle taşınmasını sağlayan işte bu kayın
Yine düşürdü ya. Allah Allah. Beni bu sefer düşüremezsin. Görürsün sen.
kardeşlerinin,
Oh, vuramadı ki. Oh kafam.
imkanı büyümesi için.
Yine vurdu ya. Oh yine vurdu ya.
Şu noktada
Allah Allah. Benim kafama bir taş geldi. Bir top geldi.
geliyor.
Ayağım, oy, ayağıma çarptı. Allah Allah. Bu sefer de ayağımdan düştüm ya. Beni bu sefer vuramazsın sen. Beni bu sefer vuramazsın. Oh kafama çarptı Allah. Ay ayağım.
Tabiatla, doğayla bağ kurarak büyüyen bir çocuk kendi dünyasıyla barışık olduğunu
Bir sefer beni vuramazsın. Hadi topları toplama zamanı şimdi.
her ne kadar etrafında, sosyal çevresinde ona travma yaşatacak zor şeyler olsa da tabiatla dokunuyor olması onu o travmalardan uzak tutuyor.
Al, burada da var bir sürü. Bu sefer Ege sen yeneceksin. At bakalım topları.
Şimdi onlar büyüdüğü zaman bu insanlar daha kuvvetli, daha güçlü olup öğrendikleri bilgilerle, okulda öğrendiği uygulamalı bilgilerle de hayatlarında daha başarılı olacaklarını düşünüyorum.
Power Rangers bu sefer yenilecek mi? O yukarıda da var. Yukarıda da var. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Uzun bir yerden bir
Şimdi başla. Oh kafam. Ah kafam.
bir hikayede duymuştum. Ne kadar doğru bilmiyorum ama insanın mutlaka bir açıklaması vardır.
Uy uy, bu sefer beni vuramazsın.
Bağcılıkta insanlar bir yerde yapmaya çalışan insanın hemen yanına gelirmiş.
Vay, vuramadı ki, vuramadı ki, vuramadı ki.
Yanına gelirmiş ki toprağın altında toplamış yemediği şeyleri toprağa Bu insan geyik de olabilir, ayı da olabilir.
Oh, vuramadı ki, vuramadı ki. Oh. Oh ayağıma çarptı ya. Allah Allah, vurdu beni. Allah Allah.
O hemen toprak zaman onu bilir, kokusunu alır herhalde.
Görürsün. Bu sefer beni vuramazsın sen.
Gelir
Oh yine ayağıma, karnıma çarptı.
Onları
Ah karnım.
onları didik didik
Ah karnım ağrıdı. Oh karnım. Oh yine karnıma çarptı ya. Allah Allah.
Biz şey peşindeyiz, öyle değil mi? Ben burada karnımı doyurmak istiyorum. O orada çıkardığı geliri yemeye çalışıyor.
Mavi Power Rangers gölgelerin gücü adına hepsinizi ben yeneceğim.
Bir diğeri sırtını doyurmaya çalışıyor. Yani hayat aslında böyle bir düzen var.
Bütün topları tutacağım.
İnsanoğlu sürekli bir şeyin peşinde tuttuğunu ve düşüncesine kesinlikle katılmıyorum.
İyi he, beni vuramadı, beni vuramadı, beni vuramadı.
Bütün canlılar hayat yaşarken tükettiğimiz şeylerle sınırlı olmamak.
Ben kazanıyorum, ben kazanacağım. Oh, dınk dınk.
Sadece hırslarımız var. Sadece bu hırslarımıza gelip gelmememiz gerekiyor.
Kafama çarptı ya. Tamam. Kim kazandı? Ah, Ege kazandı. Alkış Ege. Aferin Ege. Tamam, sen kazandın. Oyun bitti.
Yine.
Topları toplayalım, yine oynarız, tamam mı?
Tamam.
Atalarımız